Bugün Roblox'ta kampçı olacağız. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane Roblox oyununa girdim ve bu oyun çok güzel. Oyunda kamp yapabiliyoruz da. Lan ayı ayı otobüse saldırıyor, dur arkadaşlar, kaza çıktı, dur. Ayının biri kampçıya saldırıyor lan, dur oğlum dur. Oha, olay var burada. Olay var burada. Ayının biri bütün arabalara saldırıyor şu an. Lan ne oluyor burada? Arkadaşlar videoya girer girmez videoyu ayı bastı şu an. Durun, komando geldi, açılın. Komando geldi. Ha, komando geldi, dur kurtaracağım seni, dur. Hop gel buraya gel. Hop ayı lan, ayı olayı sen lan nasıl saldırırsın adamları, gel buraya gel. Oha ayı drift atıyor. Arkadaşlar ayı drift atıyor şu anda. Oha. Onani seviyor, ini sevi Tokyo. Vay be, Tokyo driftçi ayı. <laughs> Dur ben bu ayıyı eğitirim. Gel buraya gel. Hop atlayacağım üstüne. Iı, ayı eğitimi. Evet, bir kampçı komandonun yapabileceği en büyük şey bir ayıyı eğitmek. Evet dur dur, üstüne bineceğim. Usludur usludur, beni taşımak zorundasın. Ben senin yeni efendinim. Dur, bana itaat edeceksin ayı olayı. Gel buraya gel buraya. Iı, ıı, gel buraya. Ah tamam, bindim üstüne, hadi sür sür ilerle. Lan bekle lan sen, ayı spreyi çekeceğim buna, dur. Ayı spreyi çekeceğim, gel buraya. Gel gel ayı spreyi, gel lan. Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Kaçıyorsun ha? Lan kaçmıyor bu. Dur bu kaçmıyor. <laughs> Lan al ayı spreyi al. Ayı spreyi sıkıyorum, hala beni kovalamaya devam ediyor arkadaşlar. Canım çok az kaldı. Hayır. Hayır dur, ayı spreyi, ayı spreyi. Aha kaçıyor. Kaçıyor. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ayı spreyi sıkınca kaçtın. Gel buraya gel. Ne oldu ha? Sıkıştın köşeye. Ne oldu? Özür dile lan videodakilerden. Özür dile lan videodakilerden. Oha poposuyla bana tekme attı. Woohoo! Çılgın ayı. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hop al al, biraz daha biraz daha üstüne sıkayım şöyle. He sen biraz uslan. Hatta evet artık senin efendinim. Benim dediklerimi yapacaksın. İlerle. Atla çitin üstünden, sana emrediyorum. <laughs> Tamam tamam yeter. Ayıyı rahat bırakalım. Bu oyunun amacı kampçılık yapmak. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan arabamızı spawnlayalım ve şöyle güzel bir kamp alanına gidelim. Biraz kampçılık yapalım değil mi? E arabam nerede abi? Araba. Ah geldi, tamam evet. Yeşil arabam ve ben. Lan oğlum gene millete saldırmaya başladı ayı. Gel gel kurtaracağım seni, gel. Gel lan ayı arabaya arabayı ittiriyor ayı. Lan ayı arabayı ittiriyor. Dur sakin ol ayı. Lan ayı arabamı niye ittiriyorsun? Dur kampa gideceğim ben, tamam işim yok seninle. Lan beni rahat bırak ayı. Arkadaşlar bu ayı iyice kudurdu ya. Lan yürü git yürü git. Ha, tamam ayıdan kurtuldum, güzel güzel. <laughs> Tamam güzel sonunda ya. Evet şimdi haritamıza bakalım, kamp olarak nereye gidebiliriz? Hmm, acaba nereye gitsem? Burada bir sürü yer var. Biz buradayız arkadaşlar gördüğünüz gibi ve acaba nereye gitsek çok merak ediyorum. Hmm. Neyse dur, dağlık bir yere çıkalım bence ya. Şöyle biraz sürelim abi ya. Güzel oyun. Ba- gerçekten güzel oyun. Aa dur, şelale var. Şelaleye girebiliyoruz mu? Gerçi şelaleye girmeyelim ya. Aha burada bir mağara var. Buradan mı çıksam acaba? Hadi buradan girelim. Dur. Buranın neresi olduğunu bilmiyorum. Dur. Buradan girelim arkadaşlar. Burada mağara gibi bir yer var. Ben buradan gireceğim. Hadi bakalım. Hop hop güzel. İşte bu.
İşte bu arkadaşlar, araba araba burada gidilmiyor. Araba kafayı yedi şu an. Lan araba takıldı. Ha. Aha araba titriyor. Araba titriyor arkadaşlar. Yollar kesinlikle çok düzgün. Aynı bizim belediyenin yaptığı gibi. Neyse. <laughs> Aha oğlum araba nasıl titriyor lan, dur dur ee, lan eh, tamam tamam biraz düzeldi sanki, tamam dur. Heh, tamam güzel güzel, çıktık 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 güzel. Tamam evet, şu anda galiba bir tane dağa tırmanıyoruz yanlış anlamadıysam. Aha geldim geldim lan. Hop lan burada kaldım. Ee, gaz baza, gaz baza ne ya? Bas gaza, bas gaza. Aha burada kaldı. Araba burada kaldı. Abi buradan buradan yükseğe çıkamıyor mu ki bu? Hadi be zorla lan, biraz daha zorla be. Biraz daha zorla be. Aa çıkıyoruz çıkıyoruz arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok, çıkıyorum. Hadi lan kökle gazı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çıkıyoruz çıkıyoruz ve işte bu, tamamdır, çıktık çıktık, sıkıntı yok. Evet şu anda güzel bir dağa çıktık arkadaşlar. Bakalım haritanın neresindeyiz. Evet arkadaşlar şu anda buradayız gördüğünüz gibi. İleride P X diye bir yer varmış, oraya gidelim. Orası nereymiş merak ettim. Galiba oraya nereden gidiyoruz abi? Buradan mı gideceğim, diğer yukarıdan mı gideceğim? Dur bir daha bakacağım. Evet arkadaşlar oraya gitmek için yukarıdan gidiyormuşuz ama buradan araçla giremeyiz arkadaşlar. Burası gerçekten yüksek bir yokuş. Ben buradan yürüyerek çıkacağım. Bakalım ileride ne varmış. Evet arkadaşlar yokuşu çıktım ve burada bir kamp daha buldum. Şimdi buradaki kampa gireceğim. Belki yeni arkadaşlar ediniriz, neyse. <laughs> Evet, aa burada bir mağara varmış. Acaba mağara buraya mı çıkıyordu? Neyse. Aa bura nere? Buradan giriş yasak galiba. Oha orada bir şey var. O ne? Aa burada bir ev var. Bu evin içinde ne var? Dur merak ettim. Evin içine gireceğim. Selamun aleyküm. Hancı bana yemek getir. Aa evet burada galiba yalnızız. Kimse yok, olamaz. Evet kafenin içinde kimse yok arkadaşlar. O zaman başka bir yere gidelim. Burada kimseyi bulamadım. Hadi biraz çılgınlık yapalım dostum. Evet şimdi buradan gelip arabamı alacağım ve arabamla çılgınlıklar yapacağım. Evet gel buraya, sen komando arabasısın. Bir komando gibi davranman lazım. Yani dağdan aşağıya atlaman lazım. Tamam dur, dağdan aşağıya atlayacağım şimdi ama o bir şey diyeceğim. Burası, buradaki yollar baya güzel arkadaşlar, baksanıza. Neyse dur ben dağdan atlayacağım. Umurumda değil yol. Ben dağdan atlamak istiyorum. Dağdan nasıl atlayacağız? Dur bekle. Dur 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 dur. Ben baya bütün dağdan aşağıya atlayacağım arabayla. Dur. Aha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Woohoo! Takla zamanı. Dışık. Woohoo! Oh, tamam güzel güzel yere yapıştık şu anda. Dur. Arabam ağacın içine girdi. Neyse dur, takla atsak kurtulur mu araba? Aha kurtuldu. Kurtuldu kurtuldu, tamam güzel. Hop. Aa, burada kaldık galiba. Olamaz. Ha tamam dur dur dur, çıkartıyorum çıkartıyorum dur. Heh tamam geri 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 çıkmamız lazım buradan. Çık. Allah araba gene gitti. Allah tamam iyi iyi. İyi ki de araba kırılmıyor arkadaşlar. Araba kırılsaydı büyük ihtimalle rahmetli olmuştuk biz. Neyse dur şuradan gidelim. Burada ne var? Aha. Olamaz, oyunun sonuna geldim. Öldüm. <laughs> Arkadaşlar ayı evin içine girdi ve evin içindeki herkese saldırıyor. Lan ayı olayı, ben sana demedim mi millete saldırma diye? Geri gelmeyeceğimi mi sandın? Geri geldim lan, saldırma millete, gel buraya gel. Gel lan, öldürme çocuğu, öldürme çocuğu, gel lan, gel buraya gel. Gel, ne oldu ne oldu, kaçıyor ne? Lan oğlum saldırma kıza. Kıza saldırıyor. Yürü git buradan, yürü git buradan. Niye kıza saldırıyorsun? Evet kahraman komando yine bir kızın daha hayatını kurtardı. Ne oldu lan ayı olayı? Lan ayı bak gel seninle anlaşalım. Niye millete saldırıyorsun? Bak et istiyorsan ben sana et veririm. Gel buraya gel, korkma gel. Gel bak, et istiyorsa ben sana et veririm, tamam mı?
Millete saldırma. Mal mısın? Allah bak bana vuruyor. Oğlum ayı olayı bak, millete saldırma. Sen iyi bir ayısın, tamam mı? Uslu ol şimdi. Ha bak okşuyorum başını hadi. İyi ayı ol, tamam mı? Millete saldırma. Bir daha geldiğimde burada millete saldırırsan oğlum vallahi seni keserim ha. Hadi gidiyorum ben. <laughs> Aha akşam oluyor arkadaşlar. Hadi kamp yapacak bir yer bulalım. Akşam akşam çadırda kalalım arkadaşlar. Evet dur. Arabamı alayım da kamp yapacak bir yere gidelim hadi. Arkadaşlar iki araba üst üste bindi. Arabamı getiremiyorum. Şunlara baksanıza. Bunlar ne oğlum? Ne yaptınız buraya? Araba arabanın üstüne binmiş. Dur ben de kendi arabamı çağırırsam ne olur acaba? Hop çağırdım. <laughs> Aa kayak yarışı varmış. Dur girebilir miyim? Aa kayak yarışına girdim. Bu ne? Evet şu anda bir tane yarışa girdim arkadaşlar. Ne yarışı olduğunu bilmiyorum. Bakalım. Belki de kazanabilirim. Ne yarışı olduğunu bilmiyorum. Galiba şey yarışı. Kürek yarışı. Aynen sandal yarışına girdim şu an. Gerçek bir komando burayı geçebilir. Dur. Ya bekle lan, ben geçeceğim. Dur lan, uzak dur benden. Uzak dur, ben yeneceğim seni. Lan dur, süremiyorum. Arkadaşlar sürmesi çok zor bunu. Bunu sürmesi çok zor. Dur. Gel buraya gel. Yetişeceğim oğlum sana. Yetişeceğim oğlum sana. Aha bu süremiyor arkadaşlar. Oo önüme kırıyor. Önüme kırıyor. Lan gel buraya gel. Oğlum ben eski Need for Speed'ciyim lan. Sen nasıl benim önüme kırarsın? Gel buraya. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Geçtim çocuğu. Koş. Koş komando sür. Sür. Sür kanoyu. Sür kanoyu. Dur. Lan oğlum düzgün sür. Öyle sürülmez ha. Sür. Sür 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 sür. Kazanacağız. Lan hayır. Çok kötü sürüyor. Arkadaşlar çok zor. Sürmesi gerçekten çok zor. Lan dur. Ee, koş koş koş, atla aşağıya, atla aşağıya. Allah şelaleden düştüm. Lan oha şelalenin içinde araba buldum. Neyse lan adam geçti beni gidiyor. Adam geçti beni gidiyor. Lan hayır dur dur lan adam gidiyor. Gel buraya gel, gel buraya gel. Arkadaşlar olamaz, ikinciyim, bu adamı geçmem lazım, dur. E, lan oğlum bu kayak ne biçim kayak, sürülmüyor bu. Lan Allah'ım düşüyorum. Ah güzeldi. Arkadaşlar şelaleden düştüm ya. Galiba yarışı kaybettim. Ama bu sürülmüyor ki arkadaşlar. Böyle şey mi sürülür? Şu an Aa, neyse. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda gece oldu ve kampa geldik. Hadi biraz kamp yapalım. Merhaba ben geldim. Ben geldim. Merhaba güzel bayan. Kampınız çok güzelmiş. Ben de size katılmak istiyorum. Dur buraya çadır kurabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar şimdi buraya çadır kuracağım. Durun bakalım. Çadırı nereden kuruyoruz abi? Dur bunlar. Ha çadır. Dur buraya çadır kuracağım, bekleyin, hop ee, şuraya aynen tam buraya çadır kuracağım. Dur çevir şunu, ha tam bu kızın karşısına kuracağım. Kızla komşu olacağım ben. Ha tamam güzel. Evet arkadaşlar şöyle içeriye girelim, hop kapımızı da kapatalım, güzel. Evet artık kampımda rahat bir şekilde oturabilirim. Şimdi kampımın içine eşya koyacağım, dur. Ne koyalım? Kampımın içine ateş koymak mallık olur. <laughs> Dur. Aa dur bu ne? Dondurma arabası mı? Ne bu? Bir şey buldum ben. Bu ne? Aa, aa bu ne? Aa şey bu. Dur dur marshmallow koyacağım. Dur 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 tam buraya. Aynen hop işte bu. <laughs> Evet arkadaşlar burada marshmallow pişirebiliyoruz galiba. Çok iyi değil mi abi? Aa dur içine marshmallow koyuyorum. Aa patlat. Oo patlıyor. Çok güzel. Arkadaşlar burada marshmallow pişirebiliyoruz. Gerçekten çok güzel. Dur bakalım başka ne koyabiliyoruz abi? Başka bir tane de kamp ateşi koyalım tam şöyle önümüze. Dur. Tam şuraya bir tane kamp ateşi. Ha tamam çok güzel. Burada marshmallow pişirebiliyor muyuz abi? Bu arada arkadaşlar buraya adımızı da koyabiliyoruz galiba, kampımızın adını. Bakayım. Aynen buraya aynen Samet Reis'in kampı diye yazıyor. Çok iyi tamam.
Eşya da satın alabiliyoruz galiba. Bakayım neler var. Aa, bir sürü şey var arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Yatak falan, salıncak, bir sürü şey satın alabiliyoruz arkadaşlar parayla. Bayağı iyi. Araba da satın al. Oo, Lamborghini var ama ben A T V'yi daha çok seviyorum abi. Oo yok yok yok, asker jipi var burada. Asker jipi alırım ben paramı biriktirip. Oyun cidden çok güzel. Aa, balık falan da tutabiliyoruz. Çok iyi, dur. Ben marshmallow çubuğu satın alacağım abi. Evet, marshmallow çubuğu satın aldım. Ben biraz marshmallow yemek istiyorum arkadaşlar. Şuradan marshmallow çubuğunu alayım. Heh tamam. Pişir pişir marshmallow. Marshmallow hadi bakalım. Hop. İşte bu. Nom nom nom, tadı çok güzel. Evet arkadaşlar, komando emekli oldu ve artık marshmallow satıyor. Gel kardeşim gel, beş lira beş lira marshmallow beş lira. Gel kardeşim gel. Bacım yer misin, marshmallow satıyorum bacım, yiyecek mi? Bak elim, oh, kız benden kaçıyor lan. <laughs> O kadar korkunç bir tipim var ki kız benden kaçıyor. Burada marshmallow pişirebiliyor muyuz? Aa dur, ateşin içine girdim. Yanıyorum, yanıyorum. Aa, söndürün beni. Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu gece de paramızı çıkarttık. Evet, marshmallow makinesinin yanında kuruldum. Burada marshmallow satıyorum arkadaşlar. Çok iyi. Bu işte iyi para var ya. Ben yaparım artık. Ben YouTuber'lığı bırakıyorum. Ben artık marshmallow satacağım. <laughs> Lan yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Dur, marshmallowlarım gidiyor. Marshmallowlarım gidiyor. Topla topla lan, dur dur, marshmallowlar gitti. Topla topla, kamp ateşinde topla, dur. Gir içeri gir lan, yağmur başladı. Allah belanı vermesin ya. Lan ne güzel eşya satıyordum, nazar değdi ya. Ne güzel marshmallow satıyordum, nazar değdi arkadaşlar ya. Neyse dur, çadırı da toplayayım bari. Dur kapat burayı, kapat. Ben paraşüt etkinliğine katılacağım. Aha dur, paraşüt etkinliğine katıldım. Dur, paraşütle atlayacağız. Paraşütle atlayacağız. Dur dur dur, çok iyi çok iyi. Ben komando paraşüt eğitimi aldım hayatım boyunca ve evet hazırım. Aa bu paraşüt değil, bu şey glide bu. Aa, aa çok iyi, dur. Aa, ne yapacağım ne yapacağım? Aa dur, ne, bu ne bu ne, aşağıya düştüm. Lan Allah belanı vermesin, bu ne? Aa öldüm. <laughs> Arkadaşlar bunu kullanması çok zor. Bunu kullanması çok zor. Yere çakıldım. Ben bunu süremiyorum. Tekrar denemem lazım. Yapamadım ben bunu. Aman çok tuhaf, birinciyim. O kadar tuhaf ki şu an birinciyim arkadaşlar. Yere çakılarak birinci oldum. Ben mükemmelim abi. Yere çakılarak birinci oldum. <laughs> Arkadaşlar birisi buraya kale kurmuş. Lan ben fethetmeye geldim. Ben Fatih Sultan Mehmet'in dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzuncu torunuyum. Ben burayı fethetmeye geldim. Burası artık benim kalem. Selamünaleyküm. Ben burayı fethettim bacım. Kusura bakma. Ben Fatih Sultan Mehmet'in dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzuncu torunu olduğum için burayı fethettim. Dur sana ayı çekeceğim. Gel. Gel gel gel, çadırına ayı bastıracağım. Ayı gel buraya, gel gel ayı. Ayı kanka gel. Gel bas bunun evine ayı. Gel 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 gel. Gir içine. <laughs> Evine ayı yolladım. Kızın evine ayı yolladım. Eee, hadi görüşürüz. <laughs> Kızın evine ayı yolladım. <laughs> Ha, ne oldu, giremiyorsun içeri değil mi? Ha, kalene. O benim ayım artık. Ben onu eğittim. O benim ayım artık. Evet, ayıyı istediğim her şeyi yaptırabiliyorum. Bak ayı evin içine bastı. Dur. Bilgisayar güzelmiş. Ayı şu bilgisayarı benim için çalsana ya. Bana monitör lazım. İkinci monitör lazım bana. Ayı şu monitörü çal da bizim eve koyarız ayı. Evet, komando ayıyla kanka oldu. Evet güzel. <laughs> Mükemmel. Artık ayı kankam var. Ayı adamsın lan. İşte mükemmel ayı terbiyecisi kahraman komando. Woohoo!
<laughs> Kız korkudan evin çatısına çıktı. Ayı kendisine öyle bir saldırdı ki benim ayım kız korkudan evin çatısına çıktı. Güzel. Artık o zaman bu kaleyi fethedebilirim. Güzel. Ben Fatih Sultan Mehmet'in dokuz yüz dokuz yüz şey bilmem ne işte e, torunu olduğum için buraya artık... Aa, herkes buraya çıkmış. Bu kale benim lan, yürüyün gidin. Burası artık benim evim. Hadi güle güle. Hadi kış kış, burası benim evim. Hadi güle güle. <laughs> Evet arkadaşlar, çok troll bir video oldu gerçekten. Yani <laughs> kampçı olacağımıza ayı öğretmeni olduk. Ayı eğitmeni gibi bir şey olduk. Neyse. <laughs> Güzel videoydu bence ya. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha, daha çok bu tarz videolar için de dediğim gibi yorum yaparsanız ve like atarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.